Ben burada isim verememe bir kararsızlık sezdiğim için dedim ki Firuze gelir, neden böyle bir şey yapmıştır, bununla ilgili bir şey söyler diye düşündüm.
Ya aslında
Buyurunuz efendim.
ya şimdi sadece bu e, vakadan yola çıkarak bir şey söylemek yanlış.
Bunu söylemek istiyorum.
O yüzden hani e, Jimmy'nin eğitim hayatını, kariyerini nasıl planladığını veya nasıl ilerlediğini de göz önüne almak gerekiyor.
Tabii ki.
Bu noktada da bakıyoruz ki adamda aslında bir öğrenme boz- e, öğrenme güçlüğü var. Öğrenme güçlüğü dediğimiz şey nedir? Disleksidir. Bu çok sık karşılaştığımız bir şey disleksi. Ya aslında şöyle, e, günümüzde çok sık karşılaştığımızı e, görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü disleksi şu anda e, henüz henüz işte e, araştırmalara e, açılan ve hala daha nedir, ne değildir, nasıl olur gibi soruların çok net bir şekilde cevaplanamadığı bir alan psikolojide.
Fark ediyoruz.
Çünkü yeni yeni keşfediliyor.
Hı hı.
Ama tarihe baktığımızda efendim?
Peki, affedersin lafını kesiyorum. Ee, o zaman şöyle yapalım. Ee, bir farkındalık kısmı olarak şurayı bir ayıralım istiyorum. Ee, Firuze Hanım ile farkındalık bölümü açarak e, şey diyorum.
Yo yo yo.
Disleksi nedir, ne değildir, hastalık mıdır? Ee, bu konu hakkında en azından bir iki üç dakikalık bir konuşursanız bunu değerlendirelim istiyorum. Çünkü olur bunu kazayla izleyen bir insan olur. Bunu ayrı bir klip olarak paylaşabiliriz. Bu önemli bir konu. Ee, çevremizde farkında olmadan belki üzerimizde bizde bile bazı etkilerini görebildiğimiz bir durum disleksi. Yani en azından bizim bildiğimiz bir konu olarak. Bu nedir abi? Ne, nasıl açıklayabiliriz bunu?
Şöyle ki e, aslında disleksi bir hastalık değildir.
Hı hı.
En net ifadeyle. E, disleksi bireyin e, henüz daha anne karnında oluşumundan itibaren karşılaştığı bir problem. Şöyle ki beyinde bir kısa devre sonucu beyin bir takım e, e, yapması gereken işlemleri yapamıyor ya da e, farklı şekillerde yapıyor. Olması gerektiği gibi değil. Mesela nedir? E, şimdi disleksi bir kere e, alt gruplara ayrılıyor. Disleksi, e, diskalkuli ve disgrafi diye. Mesela kimi çocuklar e, okuma yazmaya başladığı dönemlerde harfleri ayırt edemiyorlar. İşte B'leri D gibi yazıyor, D işte D'leri B gibi yazıyor, M'leri N gibi yazıyor. Onların arasındaki ayrımı fark edemiyor çünkü beyin orada bir kısa devre yaşıyor ve arasındaki farkı e, işleyemiyor beynine. Yani çalıştıramıyor oradaki e, aradaki fark nedir, ne değildir. Bunun işlemini yapamıyor. Ya da kimisinde mesela diskalkuli dediğimiz grupta da e, analitik zeka dediğimiz işte e, kısım pasif oluyor. Yani matematiksel işlemleri yapamıyor, ayları sayamıyor, e, sıralama gibi e, işte atıyorum mesela Ocak'tan sonra işte hangi ay gelir mesela en başından itibaren saymaya başlıyor. Yani Temmuz'dan sonra hangisi gelir cevaplayamıyor. Ocak'tan itibaren sayıyor.
Jimmy'de gördüğümüz disleksi hangisidir bilmiyorum.
Hı hı.
Ama bir öğrenme bozukluğu var. Ve şimdi bu e, disleksi e, aslında şey değil, çözülemeyecek, e, asla e, bir çözüme kavuşamayacak bir problem değil. Eğer erken yaşlarda, henüz daha çocukluk döneminde, eğitimin hayatının ilk yıllarında şayet bir çocukta disleksi görülürse, e, farklı özel öğrenme yöntemleriyle bu durum, daha doğrusu bu sorun en aza indirilebilir.
Hı hı.
Ama bizim toplumumuzda şu vardır işte, hani e, atıyorum Türkçe dersi bir çocuğun çok iyidir, matematikte patlıyordur. Aile hemen şunu der işte, matematiğe çalışmıyor. İşte matematiği sevmiyor. Halbuki çocuk anlayamıyor. Yani çocukta disleksi denen problem var. Çocuk aptal değil. Ya bu bir zeka geriliği değildir disleksi.
Hı hı.
Tamamen nörolojik bir problem. Beynin o kısmında bir kısa devre oluyor ve beyin o e, gelen bilgiyi işleyemiyor. Bu kadar basit.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Ee, yani arkadaşlar aklınızda bulunsun. Siz de eğer belli şeyleri üzerinizde taşıyorsanız bir, bir okuyun, araştırın vesaire. Ee, otuzlu yaşlarınıza geldiğinizde siz de Twitch'te bu konuyla ilgili konuşabilirsiniz. Çünkü e, <laughs> kişi kendinden bilir işi derler ya.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Biz de böyle öğrendik.
Yani ve disleksinin e, yani uzmanların söylediğine göre e, disleksiyle, yani bir bireyin disleksiyle karşılaşmasındaki temel sebep çok komik. Annenin hamilelik döneminde stres altında olması. Eğer anne hamilelik döneminde e, yüksek stres altındaysa bebekte, doğacak bebekte disleksi ihtimali çok yüksek.
Bu peki şey mi?
Anladım. Yani çünkü
Kesin bilgi mi? Yayalım mı?
kesin, yani şu anda bu kesin değil. Çünkü neden kesin değil?
Hı hı.
Henüz araştırmaya çok yeni bir alan olduğu için sadece e, disleksi olan bireylerle yapılan e, incelemeler sonucunda böyle bir ihtimal söz konusu, böyle bir teori bu sadece.
Hı hı. Hı hı. Hı. Anladım.
Zaten hani bu alanda evet şu nettir diyemiyoruz. Çünkü e, dediğim gibi çok yeni. Ve e, işin komik yanı en belki de aslında en büyük e, paradoks da şurada yatıyor. Tarihteki önemli isimlere baktığı zaman hemen hemen hepsi disleksi. Leonardo da Vinci disleksi, Jimmy mesela öyle, atıyorum Malmsteen öyle. Yani o kadar çok var ki.
Hı hı. Bill Gates, Steve Jobs.
Ve biz aynen ve biz e, bunları işte bu alanı inceledikçe inceledikçe görüyoruz ki tarihteki insanlarda da bu bulgular var.
Bu arada hani şey düşünmeyin. Hı hı.
E bu adamlar da mı öyleydi? Aa evet öyleydi. Zaten şöyle bir şey var. Ee, bir çocuğun mesela e, matematik dersini atıyorum çok basit yaptığı bir işlemi bu disleksi olan bir çocuk yapamadığında işte diğer sınıftakiler arkadaşları onunla işte dalga geçmeyi, onu dışlamaya başladığında bu sefer bu çocuk ya sanata yöneliyor ya spora yöneliyor ve o alanda uzmanlaşıyor.
Bağlayalım biraz da. Hı hı.
O yüzden de bizim bugün işte sanatta, sporda işte çok böyle gördüğümüz, baktığımız isimlerin birçoğunun disleksi olmasının temel sebeplerinden birisi bu.
Hı hı.
Yani her disleksi sanatçı olamaz ama sanatçıların birçoğunda disleksi var.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Ekleyeceğim bir şey var mı? Şu an devam edelim mi?
Yine edelim. Zaten fazla konuştum.
Hı hı.
Bağlayalım artık.
Yok yok.
Cümleye geçelim.
Gayet şey, e, açıklayıcı oldu ve bence de e, mutlaka bilmediği şeyler vardır insanlar buradan kendilerine alacağı, ders çıkaracağı. Arkadaşlar çocuklarınıza, kardeşlerinize falan salak bu çözemiyor demeyin. <laughs> Bir bakın bakayım sorun var mıymış, çocuğu psikoloğa götürün.
Evet.
İşte ben annemle bir takım konuşmalar yapacağım bu konu hakkında.
Hatta e, buna istinaden e, Amerika'nın Yerdeki e, Yıldızlar diye bir filmi vardı. İsmini yanlış hatırlamıyorsam bu filmi de ailelerinize izletin. Şayet sizde veya kardeşinizde böyle bir problem varsa.
Hı hı. Teşekkürler. Ee, evet, dolu dolu bir şeyler de öğrendik. Ayrıca konuyla da bağlantılıydı. Bence çok kaliteli bir içerik oldu. Ee, ama ben o zaman